Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerinden alacağız. Parlamento kararı, özel nitelikli kanunlar, mali nitelikli kanunlar, bunları da beraber halledip yolumuza devam edeceğiz kardeşlerim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri dediğimiz anda Türkiye Cumhuriyeti'nde yasa yapma görevi ilk elden ve sadece kime aitti? Meclise. Biz buna ne demiştik? Yasamanın asliliği ilkesi demiştik. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci görevi kanun yapmak, kanunları değiştirmek ve yürürlükten kaldırma yetkisi sadece kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yeni model örgü soru tipinde geçen yıl şöyle bir soru sordu. Dedi ki Mersin'in Anamur ilçesinin il yapılmasına dair işlem ne ile yapılır? Ne ile yapılır arkadaşlar? Ne ile yapılır? Kanun ile yapılır. Yani il, ilçe, Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi kurmak. Bu işlemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce ne ile yapılacaktır? Kanunla. O zaman daha önceki soru tipiyle bunun bir farkı yok. Daha önce il neyle kurulur derken şimdi şu ilçenin ile dönüştürülmesi ne ile yapılır şeklinde bir soru ile karşımıza geldiler. Yine üçüncüsü para basılmasına karar vermek. Ne ile karar verilir? Kanunla karar verilir. Diğer bir görevimiz genel ve özel affa karar vermek. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu 3/5 yani 360 gibi bir özel bir sayıyla, eğer bunu özel sayıyla yapıyor ve kanun ile yapıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Özel nitelikli kanun da diyeceğiz, unutma. Diğer birisi uluslararası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulma kanunu. Uygun bulmak. Neyle yapacak bu işlemi? Kanunla. Hocam niye böyle gidiyorsun? Arkadaşlar buradaki hiçbir şey tesadüf değildir. 1, 2, 3, 4 ve 5. işlemlerimiz neyle yapılır? Kanunla. Peki hocam niye böyle ilerliyorsun? Sen insansın. İki tane kolun var. İki kolunun görevi de aynı değil. Birinci kolunla, birinci elinle yazı yazıyorsan diğer işlemlerini diğer elinle hallediyorsun. O zaman meclisi de böyle düşüneceksin. Bu kolunun görevi yasama yani kanun yapmak.
Bunun görevi ise karar almak. Meclis kararı. Diğer adıyla parlamento kararı diyebiliriz. O zaman birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci işlemim neyle yapılıyormuş? Kanun ile yapılır. Çok sık kullanacağız. Aklına bunu yazacağız. Başka hocam meclis ne yapar? Savaşa ve barışa karar verir. Barışa karar vermek. Parantez açtım. P.K yani parlamento kararı ile yapar. Meclis kararı ile. Diğeri Türk Silahlı Kuvvetlerini kullanmak. Neyle yapar? Parlamento kararı ile yapar. Peki hocam başka? Kimse savaşa barışa karar verebilir mi? Asla. Sadece bu görev kime aittir? Meclise. Ancak Türk Silahlı Kuvvetlerini kullanmak dediğimizde 2017 Anayasa değişikliğiyle biz bu yetkiyi kime de verdik? Cumhurbaşkanına, yani devlet başkanına da Türk Silahlı Kuvvetlerini kullanma yetkisi verdik. Karıştırma. Cumhurbaşkanı da TSK'yı kullanabilir. Ancak savaşa ve barışa sadece millet iradesi, yani kim karar verir? Meclis karar verir, unutmayacağız. Diğer bir önemli olayımız. Yine arkadaşlar iç tüzük hazırlamak. Neyle yapar bu işlemi? Parlamento kararıyla. Diğeri milletvekili dokunulmazlığını kaldırmak. Neyle? Parlamento kararıyla. Milletvekilliğini düşürmek. Yine neyle yapar? Parlamento kararı ile. Bir de meclis biraz üye seçsin. Bakalım meclis nerelere üye seçiyormuş. ÖSYM'nin peş peşe 2 yıl sorduğu, zaman zaman sorduğu soru. Sayıştay başkan ve üyelerini seçmek. Sayıştay başkan ve üyelerini seçmek. Neyle yapılır? Kanunla mı, parlamento kararıyla mı? Bir duyayım. Neyle? Tabii ki dediğiniz gibi parlamento kararı ile yapar. Türkiye Büyük Millet Meclisi birçok yere üye seçer. Ancak başkan ve üyelerinin tamamını seçtiği tek yer hangisidir? Sayıştay. O zaman Sayıştay kime bağlıdır? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Mali denetimini kimin adına yapar? Meclis adına. Raporlarını kime sunar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar. Diğer birisi kamu baş denetçisini 4 yıllığına, kaç yıllığına seçiyormuş arkadaşlar? Sorulmadı ama gene de bir kulak dolgunluğun olsun. 4 yıllığına seçmek neyle yapar? Parlamento kararı ile yapar. Diğer birisi Anayasa Mahkemesi'ne yani AYM'ye 3 üyeyi 12 yıllığına seçer. Hocam sen biraz farklı mı anlatıyorsun? Arkadaşlar ben burayı 12 yılda karıştırırım. Sebebi şu. Sen yasamayı dinlediğinde denemede yargı sorusu gelirse bunu da çöz. Neyi çözeceksin? Kaç yıllığına seçilir? Normalde ne kanunudur bu? Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanunudur. Yani yargı konusudur. Ancak burada bir kulak dolgunluğun oluşsun. Anayasa Mahkemesi 15 üyeden oluşur. 12 üyesini Cumhurbaşkanı, 3 üyesini ise kim atar? Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 turlu gizli oylama ile atar. Diğer birisi Hakimler ve Savcılar Kurulu'na yani HSK'ye kaç üye atar? 7 üyeyi gizli oylama ile 4 yıllığına atama yetkisi de kime aittir? Meclise. Çok güzel soru olur. 2017 Anayasa değişikliği ile aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerine eklenmiştir? Daha önceden Hakimler ve Savcılar Kurulu'na meclisin üye seçme yetkisi yok iken şimdi 7 üyesini meclis seçer. 1. 4 üyesini Cumhurbaşkanı artı 2 üyesini başkan ve başkan vekilini kim atar? Cumhurbaşkanı atar. O zaman Anayasa Mahkemesi 1, üye seçmek parlamento kararı. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçmek bir parlamento kararıdır sevgili dostlarım. Son görevimiz RTÜK üyelerinin tamamını seçmek, diğer seçimlerde olduğu gibi bu da bir parlamento kararıdır. Eğer bu görevlere hakim olur isen, bak şimdi nereye gidiyoruz? Hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir? Şıkta ben sizin yerinizde olsam, Sayıştay Başkan ve üyelerini seçmek ifadesini bulursam işaretlerim. Çünkü bu yetki sadece kimin görevidir? Meclisin. Göreceksin sorularda. Kamu baş denetçisini görürsen işaretleyeceksin. Sadece kimin görevidir? Meclisin. RTÜK'ü görürsen doğrudan işaretleyeceksin. Sadece kimin görevidir? Meclisin. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerini biliyorsan işin kolay, bir sorun ya doğrudan ya dolaylı cebindedir. Yalnız dostlar, anayasa ve kanundaki diğer ve görev ve yetkileri de kim yerine getirir? Meclis. Ama meclisi biz iki kol olarak böldük. Bir kanun, iki parlamento kararı. Geldim buraya, diyorum ki parlamento kararı. Parlamento kararı ile kanunun farkı nedir diyorsak, parlamento kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun dışında yaptığı bütün işlemlere denir. Bütün işlemlere denir. Bakın aynı konuyu tekrar anlatıyoruz. O zaman 5. 6. maddeden başlayıp 15. maddeye kadar giden bütün maddelerin tamamı nedir? Parlamento yani meclis kararı. Hocam hala farkını anlatmadın. Kanunlar kimin onayına sunuluyordu? Hatırla eski videodan. Kimin? Cumhurbaşkanı. Kaç gün içinde onaylar? 15. Ancak parlamento kararları Cumhurbaşkanının yani CB'nin onayına sunulmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanınca doğrudan nerede yayımlanır? Resmi gazetede yani RG'de yayımlanır. Peki sevgili kardeşlerim, kanunların yargısal denetimini kim yapıyordu? Tabii ki Anayasa Mahkemesi. Bir tanesi hariç. Neydi bu? İnkılap kanunları. Ancak kanunların yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapmasına rağmen 3 istisna dışında parlamento kararlarına yargı yolu kapalıdır, unutma. Nasıl yani diyeceksin. Artık ben anlatmayacağım. Sen bana söyleyeceksin. İkinci veya üçüncü kez anlatıyoruz. Hangileri parlamento kararı? Bak bakalım şuraya. Parlamento kararı olmasına rağmen hani iki tanesine 7 gün içinde itiraz ediliyordu. 15 gün içinde karara bağlanıyordu. Neydi bu birinci istisnamız? Birinci istisna, milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması. İkinci istisna, milletvekilliğinin düşürülmesi. Üçüncü istisna, iç tüzük. Nasıl yani hocam? Şu ikisine 7-15, iç tüzüğe ise 60-60. 60 gün şeklen, 60 gün esasen içinde Anayasa Mahkemesi'ne dava açılır. Peki sevgili kardeşlerim, bu üç istisnayı öğrendik. Şöyle sorsa soruyu, kulağı böyle tutmasa da hani biraz değişik tutsa. Dese ki 1, 2, 3 yukarıdakilerden hangileri kesin olmayan parlamento kararıdır derse biz bu üç tanesine kesin olmayan parlamento kararları da deriz. Çünkü kesin olan parlamento kararlarına yargı yolu neydi? Kapalı. Bunlara ise yargı yolu açık. O zaman bu üçüne biz ne diyeceğiz? Kesin olmayan parlamento kararı diyeceğiz. Peki aynı başlığı bir daha dönüp atsam, Parlamento kararı olmayanlar desem sizin bana ne demeniz lazım? Hocam deli misin? Anlattın ya. Hani iki kolumuz vardı ya. Neydi bu iki kolumuz? Bir kanun, iki parlamento kararı. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanunla yaptığı işlemler parlamento kararı değildir. Yalnız arkadaşlar ÖSYM aklını yemedi. Size şunu sormaz. Aşağıdakilerden hangisi parlamento kararı değildir deyip A. Türk Silahlı Kuvvetlerini korumak, B. İç tüzük hazırlamak, C. Sayıştay Başkanı'nı seçmek, D. Kamu Başdenetçisini seçmek, E. Bütçe kanununu hazırlamak diye sormaz. Orada kanun lamba gibi ne yapacaktır? Yanar yanar söner. Size bunu sormaz. Size neyi sorar? Hani unutmayacağımız, adı kanun olmayan, kanunla yapılan uluslararası antlaşmaları neyimiz vardı? Uygun bulmak. 2. Para basılmasına karar vermek. 3. Genel ve özel affa karar vermek. 4. İl, ilçe, büyükşehir belediyesi kurmak işlemlerini koyar. Çünkü bunlar adı kanun olmasa da neyle yapılan işlemlerdir? Kanun ile yapılan işlemlerdir sevgili arkadaşlar. Çok fazla karşımıza çıkmayacak olmasına rağmen denemelerde ve yaprak testlerde canınız sıkılmasın, keyfiniz kaçmasın diye küçücük bir şey anlatacağım. Küçücük, yormadan, üzmeden. Arkadaşlar kanunları biz şöyle ayıracağız. Bir de diyeceğiz ki bak, özel nitelikli kanunlar. Hocam bunlar niye özel nitelikli olacak? Bak niye özel nitelikli olsun? Normalde kanunlarda ayrı bir hüküm belirtmemişsek toplantıya katılanların yarısının bir fazlasıyla 151'den az olmayacak şekilde biz bunu kabul edebiliriz. Ancak siz genel ve özel affa kararı neyle verebilirsiniz? 3/5 çoğunlukla, yani 360 ile karar verebilirsiniz. Bakın nitelik bakımından özel. Yine arkadaşlar bunun dışında anayasa değişikliğine dair, anayasa değişikliğine dair kanun. Hocam niye özel? Hatırla sevgili kardeşim. En az kaç kişiyle kabul edecektik biz bunu? 360. Esas kaç kişiyle kabul edecektik? 400. O zaman anayasa değişikliğine dair kanun da nasıl niteliklidir? Sayısı bakımından özel nitelik gösterir. Diğer birisi Uluslararası antlaşmaları uygun bulma kanunu. Hocam niye özel nitelikli? Ya yurt dışından gelen şu kağıt parçasının altına ben kanun koymazsam bu güç bakımından kanuna eşdeğer olamaz. O zaman ne kanundur? Özel nitelikli kanundur diyebiliriz. Genel ve özel affa karar verdim. Anayasa değişikliğine dair kanun yaptım. Uluslararası anlaşmaları uygun buldum. Yine arkadaşlar ne yapacağım kanunla? Sadece onun için yapacağım. Para basılmasına karar vereceğim ki bu da neyle yapılır? Özel nitelikli bir işlemdir. Peki sevgili dostlar, sizce bütçe özel nitelikli olur mu? Kesin hesap kesim özel nitelikli olur mu? Tabii ki olur. Niye olmasın arkadaşlar? Bütçe dışında başka bir hüküm koyamazsın. Yapılış usulü diğerine göre farklı. Usulen diğerine göre farklıysa yapılışı bakımından nedir? Özel nitelik taşır. Bir de kanunları biz süreli ve sürekli diye ayırabiliriz. Sadece kulak dolgunluğun olsun diye anlatıyorum. Kanunlar genel olarak süreklidir arkadaşlar. Ne demek sayın hocam kanunlar süreklidir? Kanunlar kaldırılmadığı sürece yürürlükte kalır. Ancak bir de neyimiz var? Süreli kanunlarımız var. Mesela bütçe kanunu nasıl yapılır? Yıllık. Mali yılbaşına 75 gün kala kim bunu bize gönderir? Cumhurbaşkanı. Ne yaparız? 30 kişilik komisyon oluştururuz. 55 gün içinde görüşürüz ve Meclis Genel Kurulu'na gönderir, kanunlaştırırız. O zaman ne kadar süreyle geçerli? Bir yıl süreli. Kesin hesap. Yine hem bütçenin denetimi yapılır hem de bir sonraki yılın taslağını oluşturursunuz. O zaman bu da ne olur? Süreli. Diğerlerine ne derim ben? Sürekli kanun derim. Yine sevgili arkadaşlar kanunları bir de şöyle bölebilirim. Kanunlara derim ki 1. Maddi kanun, 2. Şekli kanun. Bakın yine aynı şeyi anlatıyorum. Maddi kanun sürekli. Kaldırılıncaya kadar devam. Genel, soyut her durum için geçerlidir. Ancak şekli kanun dediğimiz anda sadece onun için yapılmış anlamına gelir. Bak şimdi şeklen kanun yapıyorum. Para basılması. Gördüğünde ne yazıyor? Para basılması. Kanun yok. Ama altında ne var? Neyle karar veriyorsun? Kanunla. O zaman para basılmasına karar şeklen kanundur. Uluslararası anlaşmaların uygun bulunması. Uluslararası antlaşmaların uygun bulunması. Bu kağıt parçası neyle kanun olur? Altına kanun koyarsak. O zaman yine şeklen nedir? Uygun bulmaya dair kanun.
Şekli kanundur. Yine genel ve özel affa karar. Genel ve özel affa karar. Yine neyle yaparsın? Kanunla. Şekli kanundur. Özel nitelikli kanundur. Özel sayıyla doğrudan altına ne koyarsın? Kanun koyarsın. Ve arkadaşlar bunlar bir şekli kanunları bir kez kullanırsın. Bak bir kez kullanıyorum. Yaptım, bitti. Para bastım, bitti. Genel ve özel affa karar verdim, bitti. Ama maddi kanun sürekli. Ortadan kaldırılıncaya kadar, uygulamadan kaldırılıncaya kadar sen bu kanunu ne yapacaksın? Kullanacaksın. İki tane önemli kanundan kısaca bahsedeyim. ÖSYM her ne kadar sormamış olsa bile. Esasen ÖSYM bu soruyu sordu. Şöyle sordu. Dedi ki, Cumhurbaşkanı tarafından meclise iade edilemeyen tek kanun dedi. Cumhurbaşkanının gerekçe göstererek meclise iade edemediği tek kanun bütçe kanunudur. Bütçe kanunu dediğimiz anda bütçe mali yıl başına 75 gün kala Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderilir. Yalnız bütçeyi hazırlamanız da özel bir süreçtir. Bütçeyi nasıl hazırlarsınız? Cumhurbaşkanlığı'nın bütçe ile alakalı Bütçe ve Strateji Başkanlığı çalışmaya başlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışmaya başlar. Bir usul tespit eder ve bunu kime gönderir? Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı son değişiklikleri verir ve nereye gönderir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderildikten sonra başkanlık tarafından Bütçe Komisyonu'na gönderilir. Komisyonuna gönderilir. Hocam ne ola ki bir bütçe komisyonu? Bütçe komisyonu dediğimiz komisyon 30 milletvekilinden oluşur. Ve bu bütçe komisyonu eskisi gibi 40 kişi değil, 30 kişi. Ve bütçe komisyonuna hocam bu vekiller nasıl alınıyor? Siyasi partilerden güçleri oranında alınır. Senin partinin 300 milletvekili varsa 15'ini oradan alırız. Benim partimin %30 varsa 8'ini benden alır, 7'sini diğerinden alır. 30 kişilik bir komisyon oluştururuz. Oluşturduğumuz bu komisyon 55 gün içinde gerekli çalışmayı yapar ve bütçeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunar. Ve arkadaşlar bütçe içerisine, bütçe dışında herhangi bir hüküm koyulmaz. Yine arkadaşlar bütçe ile yaptığınız işlemlere daha sonra Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ne yapamazsınız? Gider artıramazsınız. Gelir azaltamazsınız.
Aynı zamanda bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından görüşülür ve mali yılbaşına yetiştirilir. Peki hocam mali yılbaşına bütçe yetişmezse ne olur? O zaman geçici bütçe çıkarırsın. Peki hocam geçici bütçeyi de çıkaramadık. Veya geçici bütçeyi ne kadar kullanacağım? Yeni bütçe yapana kadar artık süre sınırı yok. Ama geçici bütçeyi de çıkaramadın, eyvah yandık. Tamam. Diyoruz ki eğer bu durumda geçici bütçeyi de çıkaramadıysan geçen yılın bütçesini yeniden değerlendirme oranında değerlendir. Yeniden değerlendirme tutarına göre artır ve bu bütçeyi kullan diyoruz. Bakın siyasi tıkanıklık olmasın diye. Bütçe yetişmedi. Geçici bütçeyi kabul etmedik ya da yapamadık. Bu durumda geçen yılın bütçesini ne yaparız? Kullanabiliriz yeniden değerlendirme oranında değerlendirerek. Bir de bütçenin denetimi var. Yine Cumhurbaşkanı tarafından. Biz ne demiştik? Mali kanun tekliflerini kim yapar? Reisi Cumhur. Bütçeyi kim teklif etti meclise? Cumhurbaşkanı. Mali yılbaşından en geç 6 ay geçtikten sonra Cumhurbaşkanı kesin hesap kesim kanun teklifini meclise sunar. Kesin hesap kesim kanun teklifi bu sefer meclise bağlı nereye gidecek? Sayıştay'a gidecek. Çünkü uygunluk bildirimi yapacak. Genel uygunluk bildirimi. 75 gün içinde genel uygunluk bildirimini, bak yine kaç gün demişiz? Kafa karışmasın diye 75 gün içinde. Kime gönderdin? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gönderdin. Gönderdin. Daha sonra kesin hesap kesim kanunu yeni yılın bütçesiyle görüşülür ve birbirlerine bağlanır. Görüşülür ve kabul edilir. Kesin hesap kesim kanun teklifi. Esasen bak bütçeden daha önce bunu yaptım. 6 ay sonra kesin hesap geldi. Kesin hesaba çalıştım. Bir sonraki yılın bütçesinin taslağını oluşturdum demektir. O bütçeyle görüşüp kabul ettim. Yine bir sonraki yılın bütçe taslağını oluşturdum anlamına gelir. O zaman kesin hesap kesim kanunu bütçe ile aynı gün görüşülür, karara bağlanır veya kabul edilir ve bir sonraki yılın bütçesinin taslağını da ne oluşturur? Kesin hesap kesim kanun teklifi oluşturur. Hocam ben bu kadar çok şey bileceğim mi? Aha, elime kalemi alıyorum. Ben anlattım, bana düşen, sen bilme. Ben anlattım, Sen bilme. Ben anlattım, sen bil. Neyi bil arkadaşım? Bütçe. Kaç gün önce sunulur? 75. Sorar mı? Soracak. Unutma. Yine bütçeyi kim teklif eder? Sorar mı? Soracak. Unutma. Yine arkadaşlar hangisi parlamento kararı değildir? Hangisi kanunla yapılır? Sorar mı? Soracak. Unutma. Neydi bunlar? Uluslararası anlaşmalara uygun bulmak. Kanunla. Genel ve özel affa karar vermek. Kanunla. Para basılmasına karar vermek. Kanunla. İdarede çok sık sorulan soru. İl neyle? Kanunla. İlçe neyle? Kanunla. Büyükşehir Belediyesi nüfus 750 bin olan yerde neyle? Kanun ile, unutmuyorsunuz. Anlaştık mı sevgili dostlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.